Türkiye'de çocuk istismarı ve ihmali giderek yaygınlaşmaktadır ve bu olaylarda sorumluluk toplumun tümüne aittir. Genel yaklaşım bu olayı saklama ve gizli tutma şeklindedir. Mağdur çocuklar yaşları küçük, güçsüz ve korumasız durumda olup kendilerini korku ve çaresizlik içinde hissederler. 18 yaşına kadar her insan çocuk sayılmaktadır.
Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımına göre çocuk istismarı, çocuğun sağlığını, fiziksel ve psikososyal gelişimini olumsuz etkileyen, bir yetişkin, toplum ya da devlet tarafından bilerek ya da bilmeyerek uygulanan tüm davranış ve kötü muamelelerdir.
Çocuğa yönelik 4 tip kötü muamele belirlenmiştir. Fiziksel istismar, çocuğa kasıtlı olarak fiziksel güç kullanılmasıdır. Duygusal, psikolojik istismar ve ihmali, çocuğa bakmakla yükümlü olan kişilerin aslında yapılabilecek durumları var iken çocuğun sağlığı, gelişimi ve esenliği için gerekli olanları yapmayarak destekleyici ortamı sağlamamasıdır.
Cinsel istismar, çocuğun tam olarak anlayamadığı, onay vermesinin mümkün olmayacağı ve gelişimsel olarak hazır olmadığı bir cinsel etkinliğe dahil edilmesidir.
Eğer çocuklarınızda
bireylere ya da mekanlara karşı yeni korkular ya da içe dönüklük davranışı,
uyku düzeninde bozulmalar, uyanamama ve kabuslar.
Yaşadıklarını oyunlara, resimlere, oyuncaklara ve arkadaşlarına yansıtma.
Cinselliğe karşı alışılmadık bir ilgi ya da cinsellikle ilgili her şeyden kaçınma.
Ağır depresyon ve suçluluk hissi.
Fiziksel muayenelerden olağan dışı bir şekilde ürkme ve kaçma
gibi davranışlar görülüyorsa çocuğunuz cinsel istismar mağduru olabilir. Ancak bu belirtilerin birkaçının görülüyor olması çocuğunuzun mutlaka cinsel istismara uğradığı anlamına gelmez. Genel bir ifadeyle farklı davranışların birçoğunun birer belirti olduğunu söyleyebiliriz. Cinsel istismar, istismar türleri arasında saptanması en zor olanıdır.
Çocuğun istismara uğradığını hissetmek, anlamak ve bunu çocuğa korkutmadan ona düzgün bir yolla söyletmek her iki ebeveyne düşer.
Çocuğunuzu suçlamayın, eleştirmeyin, cezalandırmayın. Ona güvenin, ona inanın ve onu kollayın.
Olaya karşı aşırı umursamaz davranmayın, olayı fazla dramatize etmeyin.
Çocuğun suçlu değil, mağdur olduğunu kesinlikle unutmayın.
Böyle bir durumla karşılaştığınızda uzman kişilerden destek almak çok önemlidir. Bunu göz ardı etmeyin.
Çocuklarınıza istemediği şeyler konusunda hayır demeyi.
Tedirgin olduklarında oradan uzaklaşmayı, güvendikleri birinin yanına kaçmayı.
Ailenin telefon numarasını ve adresini mutlaka ezberlemesi gerektiğini.
Bir yere gitmeden önce size mutlaka sorması gerektiğini.
Sesinin onun alarmı olduğunu ve bağırmaktan korkmamayı.
Çocuklarınıza başkalarının dokunmaması gereken özel yerlerini ve dokunulduğunda bana dokunma demeyi öğretin.
İstismarı yapan kişinin genellikle çocuğa yakın olan biri olduğunu,
Google arama motorunda çocuk pornosuna tıklayan ülkelerin başında geldiğimizi,
dünyada çocuk istismarı oranının %1 ile %10 arasındayken Türkiye'de bu oranın %10 ile %53 arasında olduğunu,
çocuk istismarı vaka sayılarına göre Türkiye'nin dünyada 3. sırada olduğunu,
ülkemizde 2009 yılında 12.635, 2010 yılında 16.135, 2011 yılında 16.828, 2012 yılında 17.589, 2013 yılında 17.948 ve son 10 yılda 250.000 çocuğun istismara uğradığını,
10 ayda 415 çocuk annenin doğum yaptığını
ve araştırmalara göre bu sayıların ailelerin durumu gizli tutma eğiliminden dolayı bilinenden daha fazla olduğunu biliyor muydunuz?
Muayene, ifade ve delil toplama işlemleri çocuk örselenmesinin önüne geçilmesi adına tek seferde yapılmalı.
İstismarı önlemek ve istismar hadiselerinin soruşturulmasını kolaylaştırmak için ulusal bir veri sistemi oluşturulmalı.
Çocuk izlem merkezlerinin ve çocuk mahkemelerinin sayısı arttırılmalı.
Çocuk izlem merkezinde çalışanların alanında uzman kişiler olmalarına dikkat edilmelidir.
Dava süreçlerine çocuk ve çocuk hakları alanında çalışan sivil toplum kuruluşları talep ettiklerinde dahil edilmelidir.
Yalnızca çocuk istismarı konusunda çalışan bir irtibat hattı kurulmalıdır.
Çocuk istismarına yönelik bir meclis araştırma komisyonu kurulup daha detaylı bir inceleme yapılmalıdır.
Çocuk koruma, ihmal ve istismarı ile ilgili dersler zorunlu eğitim programı içerisinde yer almalıdır.
Toplumsal ve bireysel bilincin sağlanması için meslek gruplarına ve ebeveynlere cinsel eğitim programları oluşturulmalıdır.